Evet. Şimdi X Y noktaları arasında iki R, üç R, altı R ve on R büyüklüğündeki dirençler vardır. K bir, K iki anahtarları açıkken X Y noktaları arasındaki eşdeğer direnç R bir, kapalı iken R ikidir. Buna göre R bir bölü R iki nedir demiş. Hemen bunu yan sayfada çözeceğim ben. Şöyle biraz küçülteyim. Şimdi anahtarlar açıkken şuradan bir kalem alacağım. Açık kollardan akım geçmeyeceği için o açık kolları şöyle ben bir sileyim bak. Şu açık kol bir işe yaramaz. Şuradaki açık kol bir işe yaramaz. Şöyle K bir, K ikiyi sileyim. Haliyle şu üç R'lik direncin ucu boşta kaldığı için burası bir işe yaramaz. Evet, burada o zaman şöyle bir durum oldu. Harflendirme yaparsak şurası X, şurası X, şurası Y. Şöyle yapalım. Şurası da Y. Şimdi X, Y arasında on var. Bir de X, Y arasında şuradaki altı R, iki R ve iki R var. Bunlar seri. Toplamı altı iki daha sekiz iki daha. Burası on R yapar. Şöyle göstereyim. Burada X, Y arasında, burada X, Y arasında. Şöyle devreyi bir kere daha çizersem on R burada var. on R'de şuradakilerin eşdeğer direnci var. Şurası X, şurası Y, X, X, Y, Y gibi çizersek. Burası paralel olduğu için paralel, o zaman R bir eşittir. İki tane onu paralel bağladığım için on bölü ikiden beş R yapar. Ya da çarpımları bölü toplamlarından yapabiliriz. Şimdi şekil ikideki devreye geldiğimde, evet şimdi sağ tarafa geliyorum. K bir ve K iki anahtarları kapalı iken harflendiriyorum. Harflendirmeye dikkat. Burada kısa devreler var. Şurası X, burası X, burası X. Buradan bu tarafa gelirim. Burası da X, burası da X, burası da X, burada X oldu. Yani harflendirme yaptığımda bak şu on R X ile X arasında kaldığı için bura kısa devre. Kısa devre. Şimdi akımın X'ten Y'ye gittiğini düşünecek olursam şuradan şöyle gelir. Mis gibi dirençsiz bir yol var. Şöyle bak şu on R'ye uğramaz. Şuradaki dirençlerden de boşa dirençli yoldan gitmez. Direkt Y'ye gider. Dolayısıyla şuradakiler de kısa devre olur. Kısa devre. E, dirençsiz bir yoldan gitmiş olur. Burada R iki eşdeğer direncimiz sıfır olur. Bize soruda R iki bölü R biri sormuş. sıfır bölü beş yani sıfır bölü sayı sıfır olur. sıfır bölü sayı eşittir sıfırdır. Cevap sıfır gelir. Yani E seçeneği.